Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Kasım ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi şöyle sırasıyla bir alalım bunları, gördüm çünkü oldukça güçlü bir şekilde ayrıldılar. Odaklanmanız gereken temel enerji. Dirençler, buyurun. İçsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi canlar, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Orada da biraz kararsızlıklar yaşadığınızı gördük. Ve artık daha konsantre bir zihinle ilerlemeniz gerektiğini gördük. Burada yapılan rehberlikte de senkronizasyonlar var. Bilmeyenler için zen açılımların farkı belirli alanlara çok güçlü ışık tutuşudur. Yaşamımızla ilgili harita mahiyetinde bir rehberlik yapar bize ki farkında olduğumuz ölçüde bu alanlarla ilgili titreşimlerin işte güzellikleri ve mucizeleri bireysel iradeyle daha kolay gerçekleştirebiliriz, kendimize çekebiliriz anlamında kutsaldır. Şimdi benimle tekrar ilk kez karşılaşanlar varsa sizler için tasarlamış olduğum 3 ayrı deste var. Üçünün de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde, oynatma listelerinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor ve üçünden destek istiyor olacağım şimdi. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı frekansını yükselt. Enerji kartını da sevgi ile aldım, kabul ettim. Peki, yani gelen enerjiyi geri koymak istemiyorum. Sistemin size anlatacakları var belli ki. O zaman şöyle yapalım. Rakamların büyüsü kartından sadece bir tane alalım, oldu mu? Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rakamların büyüsü enerji kartını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Kasım ayı rakamların büyüsü enerji kartınızı da aldık. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji. Artık kapı açılmış arkadaşlar burada. Portal, geçit. O kapıdan geçme zamanı.
Artık sizi yaralayan, başarısız hissettiren, kırık dökük hissettiren, işte hayal kırıklığı, pişmanlık, suçluluk, şu bu hissettiren bir döngü bitmiş. Bitmiş. Kendimi seçiyorum diyerek daha doygun, daha huzurlu, daha mutlu, daha keyifli, daha umutlu, daha inançlı hissettiğim, güzellikleri ve mucizeleri deneyimlediğim bir oluş benim hakkımdır diyerek bu döngüyü geride bırakmayı seçiyorum demeniz gerekiyor. Şimdi bu döngünün ne olduğu, hangi alanlarla ilgili olduğu hepimiz için değişir. Kimi bir kariyerle ilgili böyle bir döngüdedir, kimi bir ilişkiyle ilgili böyle bir döngüden çıkıyordur, kimi bir oluş biçimiyle ilgili başlı başına böyle bir döngüden çıkması gerekiyordur. Uzundur depresif hissediyorsunuzdur, işte ağdalı duygularla mücadele ediyorsunuzdur, umutsuzluk, cansızlık, keyifsizlik, bezginlik vardır. Artık bu duygusal oluşu bırakmanız gerekiyordur. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Fakat burada dirençleriniz kısmına baktığımızda ise buraya komple direnç var. Yani ileriye doğru gitmekle ilgili direncin dışında taze bir duygusal oluşu tesis etmeye karşı direnç var burada. Taptaze bir başlangıç yapmaya karşı direnç var. Duygusal arınmaya karşı direnç gösteriyor olabilir bazılarınız. Çünkü burası sizden bunu ister. Burası senin özünün kutsal suyu. Bu senin nektarın. Bak bakalım şimdi bu kutsal kasenin içindeki nektar, içinde neler var? Kaygı, vesvese, öfke, kin, bağışlayamama, efendim işte ya işte depresif duygular, hüzün, keder. Ben bilemem, bakacaksınız buraya. Ve buna sebep olan insanları, olayları, döngüleri, alışkanlıkları ve bu duyguları arındırmanız gerekir burada ki bu başlangıç aktive edilebilsin. Çünkü bu sizin iradenizle olacak. Birler bize bahşedilir. Bizim iradeyle bu başlangıcı aktive etmemiz gerekir. Şimdi bu önemli bir direnç. Çünkü ya bir döngüden kopamıyorsunuz, ya bir ilişkiden kopamıyorsunuz, ya bir kariyerden kopamıyorsunuz, ya bazı oluş biçimlerinden kopamıyorsunuz. Dolayısıyla burada ayak diretiyorsunuz taze bir başlangıca. Güzel ilişkiler, itimat dolu ilişkiler tesis ettiğiniz, yaratıcılığınızın arttığı, sezgilerinizin çok kuvvetlendiği, ruhani gücünüzün gittikçe kuvvetlendiği bir döngüye başlamakla ilgili dirençlisiniz burada. Hangi konuda arınamıyorsunuz? Hangi konuda tazelenemiyorsunuz? Hangi konuda yenilenemiyorsunuz? Neye tutunuyorsunuz? Neye yapışıyorsunuz? Bakın bakalım, çünkü burası bizden bunları ister. Arınma, tazelenme, yenilenme. Bana arın, tazelen, yenilen, öyle gel. Beni öyle başlatabilirsin der bize burası. Peki şimdi içsel sorumluluk seviyeniz size yakışır bir biçimde manevi gücünüzle açığa çıkma zamanı gelmiş. Ben de Akrep Burcu'yum.
Biz manevi gücü, ruhani gücü yüksek olan ve sezgisel, psişik, empat, sağduyulu, yaratıcı, özverili, dayanışmacı bir yapıya sahibiz, değil mi? Önce kendi iç dünyamıza çok güçlü bakabilme yetimiz vardır. Bakın bakalım bir iç dünyanıza bakmanız gerekecek. İç dünyanızla, duygularınızla bir entegre olmanız gerekecek. Yanı sıra iç dünyanızdaki cevapları duymanız gerekecek. Çok kolay duyabilirsiniz. Bir sürü insana göre en kolay iç sesini duyabilecek, duygularıyla entegre olabilecek grup var burada karşımda. Çünkü Akrep Burcu, mesela bir balık burcu grubu dostlarımız gibi duygularla kaybolmaz. Çok güçlü bir sezgisel analitik zeka var ve bir keskin bir zeka var Akrep Burcu'nda, değil mi? Birleşir hepsi. Bakın bakalım şimdi gücünüzü, manevi gücünüzü nasıl kucaklayacaksınız? Çünkü bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Burada canlar sizi bu alandan koparan bir hal yaşanıyor. Şimdi artık kendi oluşunuzu, o has irade alanınızı, o güzel gücünüzü kucaklama zamanı. Artık duygusal tepkiler vermek, işte stresli, öfkeli, tepkiselseniz eğer, bunlara bir son vermeniz gerekecek. Artık daha çözümcül, daha proaktif bir yapıyla açığa çıkacaksınız burada. Bir süredir bir şeyler sizin dengenizi bozdu. Buraya geldiğimizde burada zaten sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzuda size tekrar deniyor ki acı çektin, sıkıntı çektin, zihinsel olarak özellikle canına okundu. Bunun öncesinde tatsız bir şeyler yaşandı mutlak surette. Ama öyle ama böyle. Fakat artık sakin ol, her şey yolunda, lütfen bir sadeleş, bir kenara çekil ve sükunet içerisinde bazı değerlendirmeler yap. İçgörü ve farkındalık kazanma zamanı artık. Savaşı bırak, savaşmayı bırak diyor burada sistem size. Gerek zihnin içinde savaştığınız birileri, bir şeyler var ya kendinizle savaşıyorsunuz ya geçmişteki yaşanmış acı, hüsran, hezeyanla boğuşuyorsunuz. Buna bir son vermek gerekiyor artık. Sakin bir zihinle, huzurlu bir zihinle, dingin bir oluşla değerlendirme yap. Kendinden yükselerek bak. Dışarıdan başka birini izliyormuş gibi izle. Şu ana kadar yaşadıklarını gözlemle ve şu andan itibaren aynı sıkıntıları ve acıları yaşamayacak biçimde bazı kararlar alarak ayağa kalkacaksın bunun sonucunda. Ama bunu yapmanız gerekiyor. Sükunet içerisinde bunu kabullenmeniz gerekiyor. Korkularınız bölümünde Sabırla, istikrarla bir şeyler inşa edememe. Şimdi bir şeyler olduğunda burada tekrar kolektifte bu bir şeylerin ne olduğu değişkenlik gösterir. Ya köklü bir varoluşu inşa edemeyecek olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Bir süredir kökleriniz savrulmuştur. Bireysel ve ruhani gücünüzün titreşimi düşmüştür. Efendim işte kolay tetikleniyorsunuzdur, kolay provoke oluyorsunuzdur ya da depresifsinizdir, huzursuzsunuzdur. Ben bilemem. Yani ben tekrar köklü bir varoluş, bireysel ve ruhani gücüyle kendi kendine yeten, işte kendi tek başınalığıyla güçlü, huzurlu, dengeli, tam bütün eksiksiz bir oluşu tesis edemeyecek miyim diyordur bazıları. Bazıları da işte bolluk bereket dediğimizde ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, bunlarla ilgili eğitim, kariyer, bunlarla ilgili bir şeyleri inşa edemeyeceği, hasat alamayacağı kaygısı yaşıyordur. Manasızdır. Bu adımları birer birer attığınızda zaten burada çok güçlü bir içgörü ve farkındalık kazanıyor olacaksınız. Güçlenerek kalkacaksınız ayağa zaten. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Artık size ait bir yol belirleme zamanı. Yola bakacaksınız. Yolla ilgili bütün haritayı önünüzde göreceksiniz. Yolla ilgili tutkulu ve cesur olacaksınız. Motivasyon sahibi olacaksınız. Bu sizin yolunuz, sizin yolculuğunuz. Yüreğinizi kıpır kıpır ettiren bir yol ve yolculuk olmalı. Belki bir süredir olduğunuz yerde duruyorsunuz. Belki şimdi bu yol ve yolculuk tekrar neyle ilgili olduğu herkes için değişkenlik gösterir. Bireyin sadece bireysel oluşuyla bile yaşama gücü, yaşama sevinciyle bir yolculuk başlatması olasılığı vardır. Bazısı için yaratıcı projelerdir, efendim girişimlerdir, yetenekler alanıdır. Herkes için değişir. Önemli olan yapmanız gereken en akıllıca eylem ayağa kalkmak, tutkulu olmak, iddialı planlar yapmak, iddialı adımlar atmak. Ve burada son olarak varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde yaratıcı enerjinizin açığa çıkması gerekliliğinden bahsediliyor ve bunun farkındalık seviyesi olarak geliştirilmesi gerekiyor. Bana yaratıcı enerji bahşedilmiştir. Yaşamda istediğim her türlü güzelliği tezahür ettirebilirim. Hayal ederim, imgelerim, ona uygun düşünür, konuşur, hisseder, alışkanlıklar geliştiririm ve her ne istiyorsam tezahür ettirebilirim. Şimdi ne istiyorsunuz? Buradan 6 ay sonra nasıl bir oluşu deneyimlemek istiyorsunuz? Ne tür yetenekler geliştirmek istiyorsunuz? Ne tür ilişkiler tesis etmek istiyorsunuz? Ne tür başarılara imza atmak istiyorsunuz? Artık bu gücü kucaklayacaksınız. Çünkü belli ki bir süredir kapıp koyverdiniz. Şimdi hepimize yaratıcı enerji bahşedilmiştir, istisnasız bütün insanlara.
Ama bununla ilgili bilgi olmak gerekir. Bununla ilgili güçlü durmak gerekir, kararlı olmak gerekir. Çürük yumurtalarla sağlıklı yumurtaları birbirinden ayıran bir zihinle, berrak bir zihinle, kristal gibi bir zihinle açığa çıkmanız gerekir burada. Genel açılımınızda irade felci, konsantrasyon bozukluğu, kararsızlıkları gördük. Burası kaldırmaz. Burada sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzuyu yerine getirmediğiniz ölçüde burada berraklaşamazsınız. Burayla bir bütün olmayı başaramadığınız halde kendi gücünüzle, kendi manevi gücünüzle duyguları yönetemezsiniz ve burada her zaman söylüyorum, lisan, düşünce, duygu ve alışkanlık yönetimi zincirleme ilerlemesi gerekir. İşte oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Orası yani sonuçta her şeyi tezahür ettirebilecek güce sahip olduğunuz ve bu iradeyle, bu hediyeyle onurlandırıldığınızı hatırlamanız gerekiyor burada. Anlamlar ve değerler yeniden düzenlemeye ve özgürleşmeye çağrılıyorsunuz. Şimdi bir bakın bakalım kimlere ve nelere bir takım anlamlar ve değerler yüklediniz. Biz böyle yaparız. Mesela işte insanlar olarak işte ne bileyim yaşadığımız alana, bir kariyere, bir ilişkiye, bir şeylere, birilerine anlam ve değer yükleriz. Kendimize göre. Çerçeveleriz, paketleriz, ambalajlarız. Ondan sonra bizim ambalajladığımız gibi değil de kendi tabiatlarında açığa çıktıklarında olaylar, döngüler, insanlar, bir şeyler ya da oluşlar, işte neyse olgular, kavramlar, hayal kırıklığı yaşarız. Şimdi tekrar düzenleyeceksiniz. Bir şeylere bazı anlamlar yüklediniz, bazı değerler yüklediniz. Artık bunları düzenleyeceksiniz. Yeniden düzenleyip özgürleşmeye çağrılıyorsunuz. Bakın, gördünüz mü? Peki, şimdi buraya da uzun uzun girmeyeceğim çünkü çok fazla şey olabilir. Bir kariyere bir anlam yüklemişsinizdir. İşte oldurma güdüsüyle oraya yapışıp kalmışsınızdır. Oysa ki sizin için daha iyi bir kariyer vardır. Bir ilişkiye anlam ve değer yüklemişsinizdir. İşte bir kahraman yaratmışsınızdır. Oysa ki o kişi alakası yoktur. Kendi oluşunu yaşıyordur falan filan. Anlatabiliyor muyum? Daha iyisine açılmak gerekiyordur. Peki. İki konuda iddialı olma. Bildiklerin ve bilmediklerin kesin bilgi değildir. Biliyorum deme, çünkü henüz bilmediğin konularla ilgili kaynağı bloke edersin. Bilmiyorum da deme, çünkü bilmediğini düşündüğün birçok gerçek yüreğinin, özünün içinde sana ulaşmak için can atıyordur. Esnek ol, sakin ol. En önemlisi bu iki konuda iddialı olma. Bilgelik boyutuna ulaşmak istiyorsan bu bilgiyi değerlendir. Bilgelik boyutunu en kolay deneyimleyecek gruplardan biri var karşımda. O yüzden lütfen bir bakın bakalım, oldu mu? Aa, ben onu biliyorum. Olmaz. Ay ben onu bilmiyorum. İşte filan. Bunlara dikkat edin, oldu mu artık?
Çünkü biz bunu yapabiliyoruz insanlar olarak. Böyle olduğunda da bilgiye, yeniliğe vesaireye kapanmış oluyoruz. Artık esneklik zamanı. Birileri hayalinle ilgili ulaşılması zor veya imkansız gibi yorumlar yapacaktır. Şahsileştirme. Hayaline odaklan ve negatif yorumları yok say. İnsanların yorumları çok çeşitli ve inançları kendilerine aittir. Önemli olan senin inancın ve kendine tekrar ettiğin inanç kalıplarıdır. Kimin ne dediği önemsizdir ama senin kendine dediklerin gerçekliğini oluşturur. İkisinin arasındaki farkı bilmek bilgelik boyutudur. Hayallerinize odaklanın, vizyonlarınıza odaklanın. Birilerinin ne düşündüğüne göre değil. Ve genel açılımınızda da ayrıca seçimler yapmanız gerektiği ve birilerine göre bir şeylere göre değil, yüreğinizle, kendinizle uyumlu seçimler yapmanız gerektiğini gördük orada da. Bu hayatı doyasıya yaşamak istiyorsan içindeki hayvanı uyandırman gerekecek. Ah, o varsaydığın gibi ilkel ve vahşi değildir. O teslimiyette olandır. Varsayımlarda bulunmadan kendi varoluşunu kusursuz bir şekilde yaşayandır. O kaygı, vesvese, kaybetme korkusu ya da kazanma güdüsüyle kendini köşeye sıkıştırmadan günlük rutinini uygulayandır. O onaylanma ihtiyacı duymaz. Her yeni güne tam kapasite sevgi katarak var olmaya hazır, hazır olandır. İçindeki hayvanı uyandırmaya hazır mısın? Hazırım deyin. Hazırım deyin. Bakın bakalım şimdi hangi konularda teslimiyete geçemiyorsunuz? Hangi konularda sürekli varsayımlarda bulunuyorsunuz? Hangi konularda kaygılısınız, vesveselisiniz ya da kaybetme korkusu yaşıyorsunuz ya da kazanma güdüsüyle kendinizi köşeye sıkıştırıyorsunuz? Hangi konularda devamlı onaylanma ihtiyacı duyuyorsunuz? Bunlara bir bakın, oldu mu? Hizmet etmiyor çünkü. Tıtıp tıp tıdıs. Bir büyücünün sihirli güçlerine sahipsin. Zihnin berrak ve elektrikli, hayal gücün yüksek, lidersin, yaratıcısın ve özgüvenle istediğin her şeyi tezahür ettirebilirsin. Bu varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi arkadaşlar. Sistem bunu içselleştirmenizi istiyor. Tüm mesele bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.